Herkese merhaba. Bugün sizlere Hayday'de nasıl kolay bir şekilde para kazanılır onu anlatacağım. Aslında iki tane video gelecek. Birincisi bu videonun konusu yani hızlı para kazanma. İkincisi ise hızlı X P yani yıldız kazanma ile ilgili bir video olacak. Hızlı para kazanmak istiyorsanız dediklerimi uygulayın. Ama eskisine göre daha az X P kazanırsınız. Öncelikle gemi siparişlerindeki tüm yardım isteme haklarınızı kullanıyorsunuz. Bende üç veya dört tane görev kalıyor. Ve o üç dört görevi de arkadaşlarımdan eşya satın alarak tamamlıyorum. Yani neredeyse kendimden hiçbir şey çıkmıyor. Ama yine de aynı ödülü alıyoruz. beş yüz X P ve bir hediye çeki. Yani dokuz tane görev yapmaktansa iki tane görev yapıp aynı ödülü alıyorum. Yani burada karlı olan kişi ben oluyorum. İkinci olarak kamyonet siparişlerinde dört yüz ve altında fiyat veren siparişleri iptal ediyorsun. Çünkü onlar sana gelir asla sağlamaz. Gelelim üçüncü ve son göreve. Müşterilere ürün satmak yerine cadde üzeri dükkanına o ürünleri en son fiyatına koyup daha karlı bir para miktarı kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hızlı para kazanma konusu buraya kadardı. Şimdi ben bu yöntemi nasıl keşfettim ve neden keşfettiğimi size söyleyeceğim. Zaten müşterilere ürün satmamız gerektiğini biliyordum. Çünkü müşteriler ürünleri çok ucuz bir fiyata istiyorlar ve bazı kişiler de satıyor. Böylece sadece X P kazanıyorlar. Böyle yapmamamız gerektiğini keşfettim çok önceden ve satmamaya başladım. Fakat aslında gemi sipariş yönteminin de olduğunu fark ettim. Daha sonra da bir Instagram videosuna denk geldim. Hayday Net diye bir kanal. Onun zaten içeriklerini çok beğeniyordum. Ve bu videosunu da görünce inanamadım. Ve o Instagram'da olduğu için Instagram kullanamayan bazı küçük kullanıcılarımız var. Onlar için YouTube'a da bu videoyu atmaya karar verdim. Arkadaşlar, abone kasmak için söylemiyorum. Fakat yüz abone olduğumuzda gerçek sesimi size belki gösterebilirim veya sesli bir video atabilirim. Fakat beş bin abone olduğumuzda gerçekten yüzümü göstererek videolarda atabilirim. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalımı takip eder misin tatlım? İyi haydaylar.